Bu videoda mobil oyuncuların mutlaka denemesi gereken en özel hikayeli oyunları senin için sıraladım. Ama başlamadan önce senden küçük bir isteğim var. Yorumlara şu an oynadığın son oyunun adını yaz. Böylece hem birbirimize oyun önerisi olur, hem de videonun başında güçlü bir etkileşim başlatmış oluruz. Hazırsan listeye geçiyoruz. Listemizin ilk sırasında karanlık atmosferiyle herkesi içine çeken Limbo var. Bu oyunda ismi bile verilmeyen küçük bir çocuğun sisli ve tehlikeli bir dünyada kaybolan kız kardeşini arayışına tanık oluyorsun. Konuşma yok, rehber yok, sadece seni yönlendiren karanlık bir hikaye ve her adımda artan bir gizem. Minimal grafiklerine rağmen Limbo birçok oyuncuya göre mobildeki en etkileyici deneyimlerden biri. Eğer derin bir hikaye ve unutulmaz bir atmosfer arıyorsan, Limbo tam olarak ona göre. Sky, büyüleyici ve sakin bir macera oyunu. Işığı karanlığa taşımaya çalışan bir karakteri yönetiyorsun. Keşif yapıyor, gizli bölgeleri açıyor ve diğer oyuncularla işbirliği kuruyorsun. Yumuşak müzikleri ve atmosferiyle duygusal bir deneyim sunuyor. Hikayeli, huzurlu ve etkileyici bir oyun arayanlar için birebir. Inside, karanlık ve gizemli bir dünyada kaçan bir çocuğu yönettiğin etkileyici bir macera oyunu. Çevre bulmacaları, gerilim dolu sahneler ve derin bir hikaye sunuyor. Konuşma yok, rehber yok, her şeyi ortamın atmosferi anlatıyor. Kısa ama unutulmaz bir deneyim arayanlar için mükemmel. Brothers, iki kardeşin babalarını kurtarmak için çıktığı duygusal bir yolculuğu anlatıyor. İki karakteri aynı anda kontrol ediyor, bulmacaları birlikte çözüyorsun. Hikayesi güçlü, atmosferi dokunaklı ve oynanışı farklı bir deneyim sunuyor. Kısa ama etkileyici bir macera arayanlar için ideal. Stardew Valley, küçük bir kasabada kendi çiftliğini kurduğun huzurlu ama hikayeli bir oyun. Toprak işliyor, hayvanlara bakıyor, madene iniyor ve kasabadaki karakterlerle ilişkiler kuruyorsun. Basit gibi görünse de duygusal ilerleyişi ve özgür oynanışıyla saatlerce içine çeken bir deneyim sunuyor. The Room, karmaşık bulmacalar ve gizemli kutularla dolu bir macera oyunu. Her detayını keşfederek ilerliyorsun, gizemleri çözmek için mantığını kullanıyorsun. Sürükleyici atmosferi ve zekice tasarlanmış bulmacalarıyla hem eğlenceli hem de tatmin edici bir deneyim sunuyor. Kısa sürede bağımlılık yaratıyor. Pascal's Wager, karanlık ve epik bir aksiyon macera deneyimi sunuyor. Zorlu düşmanlarla mücadele ediyor, büyü ve strateji kullanarak ilerliyorsun. Atmosferi yoğun, hikayesi sürükleyici ve mobildeki en etkileyici aksiyon oyunlarından biri. Kısa ama unutulmaz bir deneyim arayanlar için ideal. Life is Strange, seçimlerinin hikayeyi şekillendirdiği bir macera oyunu.
Karakterleriyle bağ kuruyor, duygusal ve sürükleyici bir yolculuğa çıkıyorsun. Zamanı geri alma yeteneğinle kararlarını yeniden gözden geçirebilir, hikayeyi istediğin şekilde yönlendirebilirsin. Duygusal derinlik arayanlar için mükemmel bir deneyim. Metal Shooter, Run and Gun, iki D aksiyon ve hızlı tempolu bir macera sunuyor. Düşmanları alt ederken koşuyor, engelleri aşıyor ve reflekslerini test ediyorsun. Basit ama sürükleyici oynanışıyla kısa sürede bağımlılık yaratıyor. Aksiyon ve heyecan arayan mobil oyuncular için ideal bir seçenek. Grim Valor, karanlık bir dünyada geçen aksiyon dolu bir R P G oyunu. Zorlu düşmanlarla savaşırken karakterini geliştirebilir ve farklı silahlar kullanabilirsin. Hızlı tempolu dövüşleri, keşifleri ve etkileyici atmosferiyle mobilde unutulmaz bir deneyim sunuyor. Aksiyon ve macerayı bir arada sevenler için mükemmel bir tercih. Videomu izlediğin için teşekkürler. Eğer bu tür hikayeli ve sürükleyici mobil oyunları kaçırmak istemiyorsan kanalımıza abone olmayı unutma. Yeni videolar için bildirimleri aç, böylece en güncel oyun önerilerini ilk sen görebilirsin. Sen de abone olarak topluluğumuzun bir parçası ol.